Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kırmızıya basmayacağım. Dev robota kadar. Basarsam pet satacağım. Kırmızı aslında kolay bir renk. O yüzden <laughs> PK XD dünyasında fazla olmadığı için bayağı kolay olacak. Şu kırmızı mı pembe mi? Kırmızı büyük ihtimal ama şöyle zıplayarak. Ay ay değmedi. Bence değmedi. <laughs> Değmedi. Oh, değdi mi? Yok. Kolay bir renk dedim, yine de beni zorluyor. Devam edelim. Hadi bakalım. Devam edelim. Mavi renk. Hatta kırmızı renk çıkıyormuş, ne gülerim ha. <laughs> Tamam. Dev robotun içine şöyle girebilir miyim kırmızıya değmeden? Hadi bakalım. Değmedim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Böyle videolar çekmemi istiyorsanız abone olun, like atın ve yorum yazın. Hadi görüşürüz.